Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün şöyle Umur yerine doğru balığa gidiyoruz. Evet, teknemiz bu. Hadi bakalım, bismillah. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi Mera'ya geldik. Meramız burası. Hala hareket halindeyiz. İnsanlar buradan balık tutuyorlar. Devam edelim.
Siftahımızı yaptık. Bravo Erkan. Tebrikler.
Teşekkürler. Ben aldıysam herkes alır.
Şahane olacak. Devam. Herkes alacak ya. Herkes alacak. Sıkıntı yok. Talha tasmayı vurdu. Balığını aldı. Bravo. Tebrikler. Devam abicim. Ahmet hala yok mu? Bir tasma da buradan geldi ama Erkan yine çekiyor. Evet. Bravo. Bir de Serkan Bey'den geldi tasma. Yok mu? Sağlık olsun. Evet. Güzel balık.
Durmuyor yerinde.
Evet. Evet. Bravo Serkan Bey.
Çaya gelecek.
Aldık çinekopu diyoruz.
Vallahi aldık en son.
Evet. Tebrikler. Devam arkadaşlar. Evet. Erkan bir tane daha.
Balık duasını yaptın mı?
Abi dün abdest aldım da geldim.
<clears throat> Bravo. Tebrikler.
Yok öyle değil abi o.
Evet, daha vurdu tasmasını. Hop. Oo, kocaman bir balık. Bravo. Tebrikler kardeşim. Şahane bir çinekop. Serkan abiden kaçanı yakaladım, ben sana söyleyeyim.
Oğlum o benim.
Evet, Erkan Şov devam ediyor. Bravo Erkan. Tebrikler kardeşim. Şahane. Geliyor Ahmet dedi. Bir tasma vurdum ben oraya dedi. Bakalım getiriyor mu balığı? Evet. Şahane bir balık. Yani çok iri, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Oo, evet, çok güzel duruyor.
Çok iri, çok iyi. Tebrikler Ahmet.
Coştu.
Evet. Tekrar Taha Bey'e bağlandık. Yine vurdu, yine gol oldu. <laughs> Helal olsun. Tebrikler.
Evet.
Taha'cığım.
Balık
Yapıyoruz bu sporu.
tutamıyoruz. Kayıyor.
Olabilir. Devam. Serkan abi tebrikler. Aldım diyorsun çifter ha? Double double.
Double double.
Tebrikler abi.
Onun için tek tutmuyordum.
Evet. <laughs> Evet Erkan. Çek bakalım.
Oo, iki tane.
Oo, double. Bravo kardeşim. Tebrikler. Budur ya. Budur işte. Balık budur abi. Budur.
Erkan gel sürün lan.
Budur abi.
Ya git git Serkan abi ya.
Budur. Tebrikler.
Gözünü seveyim gelme ya.
Devam.
Oo, çok güzel bir sarı kanat daha.
Evet. Yine Taha'dan bir gol daha geldi. Bravo. Tebrik ediyoruz kendisini.
Evet, tek.
Güzel bir çinekop daha alındı. Şahane. Tebrikler. Evet. Tebrikler Ahmet. Bravo.
Arka, arka tarafa çaktırmayın.
Şahane.
Onlar istavrit çek.
Oo, pislik atıyor bir de bu tarafa ya.
Var geliyor dedi. Bravo. Talha. İyi, iyi balık. Şahane. Tebrikler.
Bende var, bende var.
Hadi bakalım oğlum. Yavrum be. Çok güzel bir.
Evet, çinekop. Çok güzel bir çinekop. Taha Bey'den. Tebrikler.
Oo geldi.
Evet, Taha yine geliyor dedi.
Güzel.
Yine balık var bende dedi ve balığını aldı. Tebrik ediyoruz.
Şov yapıyor.
Bol şans diliyoruz. Evet, bravo.
Çok güzel.
Güzel iri bir çinekop daha. Tebrikler. Evet, aksiyonuyla alakalı bir şey söyleyecek misin Taha'cığım? Yani nasıl bir aksiyon, nasıl bir gelişi var balığın?
Vallahi çok güzel. Arkadaşlar çok güzel. Eğer imkanınız varsa bir tekne bulup Umur yerine atın kendinizi.
Evet.
Balığın merasındayız. Umur'dayız.
Evet, tebrikler.
Kaptan bir tarih ver. Tarih ver. on bir on bir Aralık.
Ne tarih abi? on bir, aa, on bir Aralık.
Evet. Tarihimizi verelim.
Evet, on bir Aralık iki bin yirmi bir Cumartesi gecesi keyifli bir gece geçiriyoruz arkadaşlarımızla beraber.
Cumartesi.
İstanbul'un incisi Boğaz'dayız. İstanbul Boğazı'ndayız. Beykoz Umur yerindeyiz. Çok güzel balık alıyoruz. Keyifle. Serkan abi de attı tasmayı ama. Var mı Serkan abi?
Bende bir şey yok ben.
Şaka yapıyorsun.
Evet abi.
Eyvallah. Evet, bravo Tarkan abi.
Yapıştır.
Demek ki neymiş? Sabırlı. Evet abi, bravo. Evet, Serkan abi tasmayı attı. Vurdu, gol oldu. Bravo abi. Vurdu, gol oldu be.
Vurdu gol oldu.
Şahane.
Abi dur bakayım.
Güzel.
Bu güzel gol.
Ver benim gibi.
Evet, gördüğünüz gibi av var arkadaşlar, balık var. Gece gündüz fark etmiyor. Kaptan neredeyiz? Hemen bir e, konum bilgisi paylaş bizimle.
Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. İstanbul'un incisi Boğaz'dayız. Beykoz Umur yerindeyiz. Arkadaşlarımız da Talha'yla, e, Ahmet'le, Erkan'la Tarkan abiyle, Serkan abiyle ve Kaptan Kati ile beraberiz. Ee, Boğaz'dayız. Umur yeri meramız. Güzel balık alıyoruz. Keyifli bir gece, keyifli bir akşam geçiriyoruz. Ee, evet, şimdi Talha oltasını takıyor. Ee, yine yemi takıyor. Ben şöyle göstereyim yemi de nasıl taktığını arkadaşlara. Görsünler. Evet, kılçığa kadar iğneyi takıyor.
Böyle dikiyoruz arkadaşlar balığı.
Evet, Talha'dan bir tane daha. Tebrikler. Uzak kaldık. Balığın boyu güzel.
Güzel çinekop. Evet.
Neredeyiz? Umur yeri Beykoz. Devam arkadaşlar.
Evet, bir kova dolusu çinekop tuttuk. Şurada da kaç tane, birkaç tane de e, istavrit var. Gayet güzel bir av oldu. Gitmek isteyen arkadaşlar varsa Umur Yeri, Mera'nın adı. Tavsiye ediyoruz. Evet, hoşça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.